Merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte Hayat'ın dördüncü bölümünü çekiyoruz ama bu sefer sesle. Alkış. Tek ben varım, nasıl alkışlayayım? Alkışlayamıyorum. Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Evet, başlayalım. Arkadaşlar adlarını söyleyeyim. Ya da siz oradan bir hatırlarsınız. Ay. Kim arıyor bu saatte? Sabah olmuş. Saat kaç? Altıda. Sabahın altısına insan niye arar beni? Üf. Bakalım. Hı. Oo, bunlar gelmiş. Kaçmalıyım. Tıkır tıkır tıkır. Aa, bu ses ne? Biri mi girmeye çalışıyor? Aa! <laughs> Aa! Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Sen kimsin? Asıl sen. Sen bizim evdesin. Olsun, sen kimsin? Ben Eda. Tamam, adını öğrendim, kaçabilirim. Bana bak. Aa. Polis arayacağım. Alo, polis mi? Bu bizim evde hırsız var. Yardım edin. Hatta bizim evin güvenliği var. Güvenlik gelsin. Güvenlik! Aa, kaçacağım. Gelemedim ya. Ne oluyor burada? Bizim eve bir tane hırsız gelmiş. Hırsız mı? Ayıp oluyor ya. Bana bak şimdi bir çakacağım. Pardon, hanımefendi lütfen gidin. O sonunda gittiler ya. Doymasaydım kaçırıyordum. Niye kalmış bizim evde ya, uyumuş. Ben bizimkileri uyandırayım. Bizimkiler! Aa, sen de hep bizi uyandırıyorsun. Hayır, önceki bölümlerde hiç uyandırmadım. Abla, yalan söyleme. Evet ya, kız bile diyor. Üf, siz de bir yanlış diyorsunuz. Ya, yanlış biliyorsunuz. Yemek hazırlıyorum. Karabiber koyayım da yumurtana görsen. Aa, iki tane yumurta kalmış. Ne yapacağım ben? Ya boş ver. Şimdi yeni deney yapacağım. Ay, iğrenç oldu. Hayır hayır hayır. Yine hayır. Bunu bizimkine yediririz. Tamam, biraz pişsin tabii. Benimki güzel. Ha, pişsin pişsin. Görsün bana. Hep ben uyandırıyormuşsun.
Yemek hazır. Acaba bugün de ne yaptı ya? Ne? Abla bu çok pismiş. Ne yapalım? Hemen. Bana niye ayrı yaptın? Ee, yumurtamız yok. Ben kaçayım şuradan. Hı. <laughs> Ya böyle. Benekli de her zaman uyuyor. Üstümü giyeyim öncelikle. Ne giysem acaba bugün? Zaten üstümü de kaybettim. Hı. Var giymeyeceğim bunu. Ne giyerim, giymem. Giyerim ama şimdi değil. Araştırmak güzeldir. Hmm. O da benim üstümü kaybettim ben. Bir daha kaybetmeyeceğim ya. Bulmuyor ki. Nereden bulacağım şimdi? Heh. Buldum sonunda. Ee, bir tane üstüm, hangi üstüm bilmiyorum. O e, şey gitti. Bay bay çöp kutusu. İnşallah alırım sonra. Oğlum mu gitti üstü bakayım. Olmasa bizi bitirir. Bitirmesin, dua edelim. Şimdi bugün video çekeceğim, vlog. Hala yemediniz mi siz? Abla çok pişmiş. Ne yiyeyim ben? Ya benimki de başka et mi yenilir ya? Ye. Bugün e, hediyelerimizi alacağız. Nasıl yani? Hediye. Nasıl? Evet ya, doğru duydunuz hadi. Bir dakika. Siz böyle mi pijamayla mı geleceksiniz? Hayır. Hayır. Tabii ki de. Abim diye bir şey isteyen var ama ne? Abi ne giyeceğini ben seçebilir miyim? Tamam abiciğim. Çok kötü bir şey seçeceğim. Abimin günlük kıyafeti nerede? Onu hiç sevmiyor da. Çok güzel oldun abi. Ya bak kızım ya sen de. Abi ben çok güzel seçiyorum. Of, hadi gidelim. Ve oradan alışveriş de yapacağız ona göre. Tamam. Gidelim.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve dizinin devamını gelmesini istiyorsanız, bu dört, beş, altı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Geldik. Artık videoma başlayabilirim. Evet merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hediyelerimizi almaya geldik. Hop nereye? Hediye almaya. Tamam geçin. Bence arkadaşlar videoyu gördü ya, ondan dolayı bize kızmadı. Abi ben hep şey kuyarlı olmak zorunda değilim. Evet yanımızda küçük kardeşim var. Şimdi bunu alalım. <clears throat> Hmm. Çok güzel. Atmayayım çöpe. Bu ne ya? Şimdi küçük kardeşim açsın. Çok komik. Aa. Hı. Arkadaşlar bu ne? Benek. Ey. Köpek gibi ses çıkartıyor. Hı. Bu ne ya? Ne? Evet arkadaşlar e, Sünger Bob'u bilmeyen yoktur. Sünger Bob'daki eşyalar çıktı. Bazı mesela bu Sünger Bob'un şeyi, arkadaşı, komşusu falan. Arkadaşlar bunların hepsine paket yaptıracağım. Evde açalım. Arkadaşlar bakın benim katlanabilen telefonum var. Ver bakayım onu. A ablacığım getir şunu. Abin çok güçsüz. Dayanamadı tabii. Abi ya. Efendim. Şimdi buradaki eşyaları alabilir miyiz? Tamam zaten onun için de geldik birden. Ben şu telefonu alacağım. Niye böyle yaptım hiç bilmiyorum. Şimdi çok güzel şeyler alacağım. İzleyin beni. İzleyin. Çok iyi izleyin. Eda abartma ama. Tamam ya. Zevkimizi bozuyorsun. Şimdi Ahmet'i yaparım. Ne oldu bana yapacaksın? E, yok bir şey. Abart. Her şeyi de soruyorsun. Hmm. Ne alalım? Ahmet bir şuna çalışsana ayak giymeyeyim. Yer kaymayayım. Oo, abi ya çok güzel ayayım bunu. Tamam alacağız. Ben çok sevmedim. Çok gereksiz. Abi sen de her şeyi geçti diyorsun. Eğlenmeyeyim mi ben? Sen de her şeyde evet diyorsun. Elimizde taşıyacağız bunu. Slime alalım. Ya Eda slime hiç sevmezsin. Niye alıyorsun? Canım kardeşim için. Bak abi Eda abim beni çok seviyor.
Ya tas geçeceğiz. Biraz daha geberteceğim. Ne uyumadım? Sen mi geberteceksin beni? İşte bana dalga geçiyor ya. Bunu elime aldığım gibi bir geçeceğim. Ay çok tatlı oldum. Alırım bunu. Alamıyorum ki. Eda ama çok da şey almayacaksın hani. Almıyorum. Hmm. Bu ne ya? Sevmedim. Boş ver bunu. Hmm. Eda şey almayacaksın. Ay. Almasam. Tamam bayağı şey alırım. Bu ne? Yok. Benlik değil. Abla bu ne benim ya? Ben çok çirkin. Tamam alalım. Bana bak kardeşim. Hep senin yüzünden alıyoruz böyle şeyleri. Aa, bu tatlı. Bunu al. Bu ne? Hmm. Yok sevmedim. Şu sonuncuyu da sevmedim. Bak. Ahmet bak senin inadını alırım bak. Hmm, hiçbir şey demedim ben. Aa, mezun olduğum okul. Kötü yazılı hayır. Bunu aldım. Ya mayoyu ne yapacaksın? Evimizde havuz bile yok. Belki havuzum, havuzumuz olacak. Adam böyle dediyse demek ki havuzumuz olacak. Hmm. Bak kutular doluyor. Ya sen bir karışma. Çok güzel olacak.
Ne attın yine? Ee, hiçbir şey. Senin son yanda zaten çöpten eşya toplayacağız artık ya. Al bakalım. Niye hepsini bir taşıyoruz abla ya? Eh, ne olur ne olmaz diye ben de bunu alalım. Önümü görmüyorum. Düşeceğim şimdi. Düş, ne yapayım? Gidelim. Ay. Arkadaşlar like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de doink açmayı unutmayın. Böyle video dizinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları da yazın. Sonraki bölümde neler olsun. Arkadaşlar videoyu <laughs> kesiyorum. Ee, ben e, ama yorumlara asla şunu şunu ekle bunu ekle yazmayın. İkinci evi e, yapacağım çünkü. Ve arkadaşlar bu evin eşya kısıtlaması dolmak üzere. Daha demin bana bildirim geldi. Of Eda ya of. Ne yapıyorsun ya? Sanki evimiz çok boş da biz ekliyoruz eşya. Ya ben ne yapayım ya? Siz de hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Bak sizin yüzünüzden sesim gitti gitti. Bak mesaj veriyor. Tamam ya, bazı gerek, gereksizleri atarız sonra. Bak hala sonra diyor, sonra sonraymış. Ben sana göstereceğim sonra neymiş. Aa, sen... Eda sen bunları toplarsın, biz uyuyoruz değil mi kardeşim? Evet. Ya bana bıraktı hepsini ya. Ben de nereye taşıyacağım? Depomuz da yok ki. Şuraya artık depo. Depo yapıyoruz. Yaptık depo. Burada artık hiçbir eşya olmayacak. Dep yedek eşyalar olacak. Yoksa bittik. Oy inşallah Benekli bu, bu hayvanları bağırmaz. Balığımız bile var yani. Bu kadar hayvan severiz. Artık eşyalar dolaba sığmadığı için böyle bir kapatma şeyi buldum arkadaşlar. Yani sadece arkadaşlar eşya getirdim. Hani çok evet abartmış olabilirim ama eşya sonuçta. Abartmayın. Değil mi? Değil mi arkadaşlar ya? Allah'ım. Bittik battık biz arkadaşlar. Buraya hızlandırma izleyeceksiniz herhalde. Hiç bilmiyorum. Çünkü öleceğiz herhalde. Hiçbir şey sığmıyor ki. Arkadaşlar ne de olsa taşınırken eşyalarımız hazır. Ha, çok komikti değil mi?
Evim dolu olduğu için arkadaşlar bir şey de ekleyemiyorum dolaplara. Böyle kaldı yani dolap. Hmm. Yok edecek eşyalar yok edilecek. Tuvalete atmasaydım bari ya. Tuvalette kaldı şimdi onlar. What? Kapat. Şimdi arkadaşlar ikinci şeye geçtik. Of. Hmm. Burası çok dolu. Depo, bay bay depoya hemen şöyle. Depomuzu da belki düzenli tutalım da sorun olmasın sonra. Bu ev. Hmm, bunu şurada tutalım bir. En son koyarız. Arkadaşlar sığmıyor. Son seçenek buraya koyacağım artık. Nasıl bir sesti? Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar illa o ürün silmem lazım. Ondan dolayı ikinci ev yapmaya gidiyorum.